Buyur. Hamdi abi yakında eşyaların geleceğini söyledi.
Eyvallah, sağ ol. Tarih 23 Eylül 2024 Pazartesi. Bugün Hamdi Karaçay'ın evindeki ilk günüm. Faaliyet raporu ektedir. Hamdi'nin evinde iyi ağırlanıyorum. Bana bir oda ayarladılar. Şimdilik burada kalacağım. Hamdi'nin bana duyduğu minnetten dolayı aşırı bir hürmet gösteriliyor burada. Ama benim burada olmamı hoş karşılamayanlar da var. Gözleri sürekli üzerimde. Hamdi'nin yeğeni Sedat. Hırslı, güç tutkusu yüksek. Kendini bu alem içinde bir yere konumlandırmaya çalışıyor. Onun yokluğunda işleri devralmış gözüküyor. Ve amcasının geri dönmesinden pek de mutlu değil. Hamdi'nin karısı Güniz. Çok konuşmaz, görüş belirtmez. Ama ev içindeki iktidarı onun yönettiği ortada. Hamdi'ye karşı gerçek bir sevgi besleyip beslemediğinden henüz emin değilim. Kocasının olmayışına kendisini alıştırmış gibi. Sedat'la arasında ne olduğunu çözemediğim bir durum var. Bir yasak aşk mı? Yoksa Hamdi'nin yokluğunda ayakta kalabilmek için düşmanlara karşı kurulmuş bir ittifak mı? Zamanla anlayacağız. Hamdi, onsuz geçen zamanda işlerin ne durumda olduğunu kontrol ediyor. Bu ailenin bazı sıkıntıları var. Sedat idare ettiğini söylese de Hamdi durumdan memnun değil. Hamdi'nin mekanları ele geçirilmiş. Parası dibi bulmuş. Onun yokluğunda işlerinin başına başka biri geçmiş bile. Eskiden adamı olan kendi yetiştirdiği Suat Yomralı. Hamdi bunu öğrendiğinde çıldırdı.
Amca, Suat çöktü bütün mekanlara. Elimizdeki bütün malları aldı. Galeriler gitti. Restoranlar gitti. Silah işine çöktü. Elimizde sadece bu ev ve birkaç tane sote mekan kaldı.
İnsan bir kere düşmeyi görsün. Gölgesi bile hançer olup sırtına saplanıyor. Lan ortalıktan kaybolduk. Namusumuzu iki paralık ettin. Böyle mi bakıyorsun sen ailene?
Amca, masa öyle karar vermiş. Benim elimden ne gelir?
Dar. Yürü git lan. Git topla bütün adamları. Silahlar, emanetler ne kadar varsa hazırlasınlar.
Ne yapıyoruz amca? Savaşa mı gireceğiz?
Çıkın lan siz de. Korkut'u bana gönderin.
Hamdi yakın zamanda gücünü geri kazanacağını düşünüyor. Ama bu o kadar kolay olacağa benzemiyor.